Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeniden Pou'dayız. Bugün Pou'da ne yapıyoruz? Bugün Poulina'nın Spider oluşunu yapıyoruz ve onun dışında da toplayacağımız dokuz tane kakicik var. O minik kakileri toplayıp diğer sonu da görüyoruz. Bugün Pou'nun iki farklı sonunu size göstereceğim. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Pou sevenler şöyle güzel like'larını atsınlar. Ben de minik minik başlayayım. Şimdi öncelikle Spider Poulina yapalım. Bunun için şuradaki abi e, kameracığı alıp tuvaletin deliğine attığımızda bize bir anahtar veriyor. Hop. Atamadım. Hop. Yine <laughs> atamadım oğlum. Yanlış yere gitmesen. Tamam. Bir şikibidi çıktı ve bize anahtar verdi. Bu anahtar şu dolabı açıyor ve buradan bir olta alıyoruz. Artık bizim Pou'yu yedirebiliriz. Ha bir de pizza falan istememiz gerekiyordu galiba. Şöyle numarayı alıp mı? Bir dakika. Şunu bir yedirelim. Hop. <laughs> Kanka tamam. Seni banyoya götüreceğim. Pizzacıdan pizza istemem lazım. Orada bekler misin Pou'cum? Pizza isteyebiliyor muyduk böyle? Tamam, pizza dedik. Pizza gelecek. Bu sırada ben Pou'yu yıkayayım. Geldi mi pizza? Gelmedi. Zil çalacak galiba. Pou'cuk. Hadi bakalım sen köpük köpük yıkan. Bugün dediğim gibi arkadaşlar Pou'nun tüm ilginç sonlarını deneyeceğiz. Daha önceden normal Pou'yu bitirdik. Bu sefer de iki tane farklı sonu var. Onları deniyoruz. Birinci son Poulina'nın örümcek olması. Şimdi onu yapıyoruz. Şu an normal gidiyoruz. Bakın. Hiçbir değişiklik yok. Bizim ufaklar top oynatıyoruz bayağı. Hah, pizzam geldi abi. Pizzamı alıyorum. Hop, gel bakalım. Evet. Kopernik pizza. Hop, Kopernik pizza. Şuradan suyumuzu da alalım abi. Bunu da dolaba koyalım. Neme lazım dursun. Kanka sen de şunu al. Bununla dondurma yaptığımızı biliyorsunuz arkadaşlar ama bu dondurmanın ne işe yaradığını şu an kimse bilmiyor. Ama Kopernik pizzayı biliyoruz. Şimdi Pou'cuğumuzu şu oyunla beraber mutlu edelim. Şöyle köşeye atalım. Çok gitmesin top. Kanka gel. <laughs> Gel gel hadi. Nerede top? Gel kanka. Hop, mutlu oldun mu? İki kere mutlu oldu, top gitti abi. Topu salona atmayaydım iyiydi ya. Kopernik top gel buraya. Son bir tane de Pou'ya çaksak şöyle uykusu gelir. Tamam. Pou'cuğu şimdi yatağına götürebiliriz. Hemen hızlıca uyuyoruz. Ve uyanıyoruz. Uyandık mı? Uyandık. Işığımızı yakalım. Pou'yu alalım. Kapımız çalsın. Şöyle Pou'yu buraya bırakıyoruz.
Kapı çaldı ve Poulina geldi. Paulina'cığım seni de yedirmem lazım. Nerede? Abi şöyle bunu buraya koyalım. Hem Paulina'yı hem de Pou'yu yedirelim. Abi Paulina'cığım sen bir karnını doyur kankacığım benim. Şöyle yukarıdan yukarıdan. Evet. Şöyle ye. Hop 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 tamam. Pou sen de ye kankacığım. Karnını doyur. Aslında Kopernik pizzayı biriniz yiyebilseydiniz iyiydi ama hiçbiriniz Kopernik pizza yemiyorsunuz. Kopernik pizza da orada kalsın. Bu da burada kalsın. Sizi topa götürüyorum ve dışarı çıkıp balık getiriyorum galiba. <laughs> Öyle mi? Öyle bir şey oluyordu. Kanka sen de dışarı gel. Hop. Şimdi gidince balıkla geri gelmem lazım. Hop. Evet, bir balıkla geri geliyoruz. Ve bu şekilde Poulina örümcek olup Pou'nun ağzını burnunu kırıp üstüme atıyor. Aslında onu ben örümcek ettim. Niye üstüme attı bilmiyorum. Evet, oyunu güzel takip ettiyseniz bu şekilde yaptığınız arkadaşlar Poulina örümceğe dönüşüyor ve artık Pou'yu kurtarmamız lazım. Yani bu farklı sonların biriydi. Şuradan gizlice gidip materyalleri alıp gelip Pou'yu kurtaracağız. Lan burada bir şeyler olsaydı öyle yapsaydık ya. Beni Poulina örümcek çok fena yiyecek. Hop. Yedi. Neyse. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya gireceğiz. Burada Poulina bizi yemeye çalışacak. O sırada üç tane materyal var. Bir tanesi Kopernik pizza. Bir tanesi balık, bir tanesi sargı bezi. Bunları getireceğiz. Sargı beziyle yüzünü saracağız. Kopernik pizza ve balıkla beraber de Pou'yu doyurmamız lazım. Başlıyorum. Hop abi, bir balık. Geri kaç. Öyle değil, böyle yırttık. Balığı yedirdik. İki sırada şey var abi. Sargı bezini alacağım. Hadi. Hop. Sargı bezine de geldim abi. Geri dönüyorum. Poulina beni bekliyor. Çok hızlıyım kanka. Ayaklarımdan ateş çıkıyor kanka. Beni yetişemezsin kanka. Yetiştim mi? Yetişemedi. Tamam, çok iyi. Ve son bir tane Kopernik pizza kaldı. Hemen öyle şöyle gidip buradan gelip Kopernik pizza. Bir tek Kopernik kalmıştı, yedi beni. Arkadaşlar Kopernik pizzayı alırken yakalandım. Tamam, bu sefer halledeceğim ama. Şöyle hop, ilk Kopernik. Abi Kopernik'i al. Kaç. Hop. Abi ilk Kopernik'i aldım çünkü Kopernik'te yakalanmıştım. Şimdi hızımı izleyin. Ayaklarımın ateşiyle uçacağım. Hoppa. Aşağıdan eğil abi. Balığı al. Gel buradan eğil. Buradan geç. Buradan dön. Sağ sol yap. İşte bu. Şimdi ayaklarım o kadar hızlı ki abi. Beni örümcek değil, Hüseyin Bolt olsa yakalayamaz abi. Şimdi buradan doğru eğil. Böyle geç. Böyle geç. Buraya doğru git. Hemen buradan gir. Hemen sargı bezini al abi. Dön. İnanılmaz hızlı şekilde. Kopernik pizzayı nasıl aldıysam o şekilde gel. Ve sargı bezini sardıktan sonra Pou bir canavara dönüşür. Hop. Pou ben bana değil ona. Kanka ona değil ona ona.
Ben ne yapıyorsam. Evet, gitti Poulina örümceğini yiyor. İlk sonumuz buydu arkadaşlar. Bu gizemli sonların bir tanesiydi. Beni de yemeyeceksin değil mi? Evet. Birinci son buydu. İkinci son kakileri topluyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, birinci seri o şekildeydi. Şimdi de dokuz adet kaki toplayacağız. Hadi bakalım. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle poğucuğumuzu yedirelim şöyle. Şurayı aç abi. Kanka sen karnı doyur be. Uykuya kadar bunu devam ettirelim böyle. Ondan sonra kakiciklerimizi toplamaya başlayacağız. Bunu önce yatağa yatırmam lazım. Poğucum şöyle bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 hadi. Hadi yeter Pou. Yeter, her yerin köpük oldu, yeter Pou. Tamam. Evet. Evet, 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 evet. Kanka köpüklerin silinmiyor. <laughs> Oğlum, köpüklü kaldın Poucuk. Ha iyi, aferin. Gel bakalım. İlacını verelim. Hemen pıçık. Top oynamaya götürelim. Top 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 top. Geldik, topa geldik abi. Şu topu şuralara falan atsam. Şöyle. O öyle değil. Kanka uzağa gitme diye yapıyorum. Bir yere sıkıştırmaya çalışıyorum seni. Şöyle. iki, üç. Nerede? dört oldu. dört kere hatırladığım kadarıyla topa vurduğunuzda Pou'cuğun uykusu geliyor. Şimdi Pou'yu mekana koydum. Uyutmadan elimdekileri toplayalım. bir. Abi fırının kenarı. iki. Şu lavabo. üç. E, bu dolap. dört. T V'nin önü. Tek doğru yer olan beşincisi tuvaletin kenarı. Evet. beş tane topladık. Şimdi uyuyabiliriz. Tamamını toplamamız gerekiyor. Işığımızı kapatıp uyuyoruz. Arkadaşlar serüven ilerledikçe kakiler çıkmaya başlıyor. O yüzden yapmak zorundayız tamamını. Tamam. Işığımızı açtık. Poğucuğumuzu aldık. Ee, şuraya attık. Zil çaldı ve kapıyı açtık. Poulina geldi. Paulina'cığım gel. Nerede yemek yeri? Şurada. Evet, Paulina'yı buraya aldık. Pou'yu aldık yanına. Hemen doyuralım bunların karınlarını. Evet. Şöyle. Şöyle. Ha, bu, bu doydu. Aç abi burayı. Böyle bunları doyuralım iyice. Hop. Tamam. Şimdi bu suyu alalım. Bunu niye yaptığımızı bilmiyorum ama şuradan su aldık. Bardak aldık. Yani bardak, sonra bardağa su doldurduk çeşmeden. Ve şimdi bunu oradaki çubuğu da alıp dolaba koyuyoruz. Olmadı. Suyu alamamışım. Oldu. Bunun ne işe yaradığını henüz bilen yok. Varsa yorumlara yazsın. Tamam. Şimdi bunları top oynamaya götürüp İşimize bakıyoruz. Abi sen burada dur Poulina'cığım. Pou'cum neredesin? Pou tepe takla oraya düşmüş. Pou'cuğumu da oraya atıyorum. Hop. Şimdi dışarı çıkıyorum. Gittim ben. Ee, şimdi normal devam. Yani kutuyu alıyoruz. Poulina kayboldu. Poulina bize bir mesaj bıraktı ve yok oldu gitti. O yüzden uykusu gelen Pou'cuğumuzu hemen şuraya koyuyoruz abi. Ve ışığı kapatıp yatıyoruz. Ve uyandık mı? Uyandık. Evet. Şu ışığı açayım abi, karanlık sevmiyorum. Evet, takır tukur sesler geldi ve burada bir iz var. O izi bulup Pou'yu alıp yatağına yatırıyoruz. Sonra biz de bu kapıyı açıp buradan çıkıyoruz. Çıktık. Evet, şimdi yeni kakileri bulabiliriz. Kalan dört tanesini de bulacağız ve oyunu bitireceğiz. Kalan dört taneyi şimdi bulabileceğiz. Yani az önceki seride evin hiçbir yerinde kalmamıştı. Ama şimdi yeni yeni yerlere yerleştirildi ve o gizleri bulacağız. İlki şurada arkadaşlar, hemen kenarımızda duruyor. Bunu alıyoruz ve Pou bize bir liste getiriyor. Listeyle beraber arabayı çalıştırmamız lazım. Ee, öncelikle beni bire götür. bire yemek yerine gidip aküyü alacağım. İlk olarak akü abi. Geldik abi. Şimdi ilk olarak aküyü aldık. Hemen beni oyun sahasına götür. Aküyü arabanın yanına bırakalım. Arabanın altında böyle sıvı sızmış gibi bir yer var aslında. O ne? Onu da merak etmiyor değilim. Tam bıraktık abi. Pou'cum beni tekrar bu sefer banyoya götür. Oradan da tekerleği alacağım. Evet, tekerleği almaya gidiyorum. Aldım. Pou'cum beni tekrar arabanın yanına götür. Tamam. Burada ara sıra arkadaşlar oyunda takılmalar, donmalar oluyor. O çok kötü. E, Pou bug'a falan giriyor. Bu bayağı can sıkıcı bir şey. Top nerede? Mesela al bir bak. Top nerede mesela şimdi? Pou. Oğlum top orada nasıl kalır top? Pou şurada top alır mısın? Pou watching mi? Abi Pou watching de. Hah. Top nasıl geldiyse. Şimdi topu şöyle dışarı atıyoruz. Ve o sırada Pou gidince arabayı tamir edeceğiz. Oğlum o kadar iyi atış olamaz. Top yanımızda kaldı yani. Oğlum geri gelmemesi lazım. Pou'nun... Oğlum, top niye geri geliyor? Pou gitsene sen. Top geleceğine ha. Allah Allah. Oyunda ilginç bug'lar var. Tabi bunu normal birisi yaptı. Çok normal bug olması. Kankacığım topu ver. Beni bu sırada sen uykuya götür. Tamam. Oldu şu an. <laughs> Oldu. Olmadı değil. Topu da at gitsin. Uykuya gidelim. Sonrasında beni uykuya götürdü. O gidecek ve ben telefonla arayacağım. Evet. Şimdi dokuz yüz on biri çevirdik. Arabayı ele geçirmem lazım ki kakileri toplayayım. <laughs> Arabayı ele geçiremediğim zaman kakileri toplayamam. Şu an altı mı topladık? Galiba altıdayız.
Kankam geldi. Kanka beni e, oyuna götür. Oyuna götür, işim gücüm var. Hadi bakalım. Şimdi işte. Oyuna gittiğimizde e, dokuz yüz on bir Pou'yu yakalamaya geliyor ama Pou onları yiyor <laughs> galiba. Beni kurtaracağına. Bak Pou gidecek. Pou kapıya gideceksin, bana değil. Allah iyiliğini versin. Beni buraya niye ittirdin Pou? Ha buradan geçecek. Bak sırtında adam gidiyor. Tam arabaya bindim abi. Şimdi kakileri toplama zamanı. Birincisi abi şurada. Aldım mı? Alamıyorum. Abi arabayı devret. A, arabayı devirdim. Abi arabayı devirdim. Oğlum böyle olamaz. Oğlum, yan duvarda ilerliyorum. Çok saçma. Arabanın mekanikleri bozuldu. Yan duvara düştük artık. Aldım yedi. İyi, çok iyi. Arabanın ağzı burnu dağıldı. Buraya kadar tekrar oynayamam. Pou yardım et. Arkadaşlar yeniden ve yeniden iki kere daha geldim bu arabanın yanına sizin için. Ne oldu biliyor musunuz? İkisinde de ters döndü araba. Şu an üçüncü kez geliyorum. İnşallah şimdi ters dönmez. Binemiyorum. Bine, ha, Pou geçmesi lazım. Kafayı yiyeceğim. Tamam git. Abi arabayı sürmemem mi lazım? Yemin ederim. Şunu bir alayım dur. Şimdi bu. Tamam. Şu an yedinci kakiyi aldık abi. Buradan çıkmam lazım. Şuradan şöyle. Abi şu oyuncaklar deli edecek beni ya. Geçen de aynı iki kere üst üste aynı oldu, düştüm. Hah, kurtuldum. Şimdi diğer kakilerin hepsini toplamam lazım abi. Nerede var? Yatak odasında var. Gidip onu alayım dur. yedi sekizinciyi alacağım şimdi arkadaşlar. Bakın izleyin. Şöyle. Çünkü çok... Ya şu oyunun, arabanın mantığı kötü olmasa. Evet sekiz, son bir tane kaldı. Şimdi Pou'yu uyandırmak lazım. Son kakiyi alacağız abi. Evet şimdi hemen kapıya doğru gidiyorum ve hop, Pou geliyor. Şimdi abi son kakiyi de alıp bu işi bitiriyoruz. Son kaki neredeydi? Ha şu köşede bakın. Şöyle. Abi dön. Dön, öleceğim, yakalanacağım, dön. Pou geliyor. <laughs> Yakalandım. Aldım. Ve bu da diğer son. Kapının dibinden kakiyi aldık. Mutlu kakiler sonu. Bu çok saçma ya. Yani bu çok saçma. Aşırı saçma.
Nesin sen abla ya? Böyle bir saçmalık olamaz. Bana kek getirene bak, televizyon izliyor benimle. He, çok mutlu oldum. Evet. Bu da diğer ilginç sondu arkadaşlar. Standart son. Bu arada bu amca bize neden kızıyor yemin ederim bilmiyorum. Bu şekilde diğer sonu görüyorsunuz. Yani bir örümcekli sonumuz var. Bir de kakili sonumuz var. Bu şekilde Pou'nun size tüm sonlarını göstermiş oldum. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.